Benim gibi canınız annenizin yaptığı o mis gibi poğaçalardan çektiyse ya da çat kapı gelen misafirlerinizi geldikleri gibi çat çat çatlatmak istiyorsanız beyaz peynirli mayasız poğaça tarifimize hoş geldiniz. Öncelikle bir çırpıcıya ve herhangi bir kaba ihtiyacımız olacak. Bir su bardağı yoğurdumuzu güzelce kasemize alıyoruz. Ardından bir su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Ve yumurtamızı da ekledikten sonra çırpmaya başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi bütün malzemeler birbirine karışana kadar güzelce çırpıyoruz. Kabartma tozumuzu ve tuzumuzu ekliyoruz. Üstüne benim kaseye ayarladığım dört su bardağından biraz daha fazla olan unu ekliyorum. Ama hepsini eklemeden önce biraz yoğurmakta fayda var diye düşünüyorum her zaman. Çünkü eğer unun hepsini birden eklerseniz unun cinsine veya malzemenizin bir miktar az olmasına bağlı olarak bile hamur kıvamını şaşırabilirsiniz. O yüzden her zaman birazcık yoğurduktan sonra devam ediyorum. Tam dört su bardağı alan hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra size burada oynayaraktan kıvamını gösteriyorum. Kalan unumuz burada. Bunu kullanmaya pek de gerek kalmıyormuş anlaşılan. Sonrasında içine koyacağımız beyaz peynirimizi ezmeye başlıyorum. Burada siz birazcık maydanoz da ekleyebilirsiniz. Ee, ben eklemedim. Hem sevmem hem de evde yoktu açıkçası. Çünkü evde yalnız olduğum için birçok malzeme yok. Ki burada hazırladığım içi birazdan göreceğiniz üzere benim gibi bol bol koyarsanız büyük ihtimalle yetiştiremeyeceksiniz. Eğer sizin estetik kaygılarınız yoksa buradaki gibi ölçmenize de pek gerek yok. Yani ben burada hassas teraziyle hamuru ölçüp ona göre parçalara ayırmaya çalıştım. Tabii ki sonunda gecenin bir köründe tarif videosu çektiğim için çok da estetik bir poğaça çıkmadı ortaya ama olsun. Burada poğaça bezelerinin her birini ölçüp ellişer gramdan ayarlamaya çalışıyorum. İlk başta yüz gram olarak ayarlamıştım fakat çok fazla büyük oldular. O yüzden hepsini yarıya böldüm ve biraz fazla uğraşmış oldum ama siz benim gibi hata yapmayın diye gösteriyorum. Ayrıca dediğim gibi estetik kaygılarınız yoksa anam babam usulü elle de ayarlayabilirsiniz. Göz kararı her şeydir.
Burada bir izliyoruz ama yargılamıyoruz uyarısı yapmak istedim. İlk başta yargılanacağımı tahmin ederekten eldiven taktım. Fakat tekrardan eldiven takmakla uğraşmak istemediğim için elimle devam ediyorum. Aklınıza gelen şeyi tahmin ediyorum. Büyük ihtimalle tırnaklarıma takıldınız. Buna takılmanıza hiç ama hiç gerek yok. Bunu ben yiyorum. Burada da gördüğünüz üzere ilk başta biraz un serpip elimle bastırıp oklavayla açmaya çalışıyorum ama buna hiç ama hiç gerek yok. Zaten çok çok yumuşak bir hamur elde ettiğimiz için eğer yapışmayan bir yüzey bulduysanız kendinize ne una ne de oklavaya gerek yok ki oklavayla açınca biraz şekli baya baya bozuk oldu, biraz az gelir. Burada gördüğünüz gibi açıyorum. Eğer ki şekli çok düzgün olmazsa benim gibi bir pizza kesici ya da bir bıçak yardımıyla hamuru düzeltip çatalla şekil verebilirsiniz. Benim gibi burada içinde bol seviyorsanız ve evinizde yeterli malzeme yoksa büyük ihtimalle son bezelere iç harcı yediremeyeceksiniz. Ben burada birazcık zorlandım açıkçası çünkü çok uykum geldi ve yoruldum. Gece e, yemek yapmayı seviyorum ama birazcık yorucu oluyor sanırım. Burada hamuru kesip çatalla şekil veriyorum. İlk başta yuvarlak kestim. Sonrasında üçgen kesince çok daha güzel bir şekil olduğunu fark ettim. Mutfakta hatalar yapılır, öğrenilir. Bunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Videonun sonunda şarjım bittiği için tepsideki halini gösteremedim ama en sona fotoğraf olarak ekleyeceğim. Burada hamuru elle açarak daha kolay açılıyor. Kesinlikle oklavayla uğraşmanızı tavsiye etmiyorum. Gördüğünüz üzere burada üçgen şeklinde olan. Ve sonucunda sizin el becerinize bağlı olarak şekli benimkinden çok daha güzel olabilecek poğaçalarınıza karşınızdayım. Lezzeti muazzam, şekle takılmayın. Afiyet olsun.